Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Anıl Şen, Yara Bakım Birimi Koordinatörüyüm. Bugün size diyabet ve diyabetin en büyük komplikasyonlarından birisi olan diyabetik ayak yaraları ve varis yaralarından bahsedeceğim. Diyabet bildiğimiz üzere pankreasımızın yeterli seviyede insülin üretememesine bağlı gelişen bir hastalıktır. Ne yazık ki diyabet tek başına bir hastalık değildir. Eğer ki kandaki bulunan şeker oranlarımızı düzgün seviyede tutmaz, ilaçlarımızı gününde ve düzgün seviyede kullanmazsak damar tıkanıklıklarına sebep olmaktadır. Bu damar tıkanıklıkları kalp krizi, nörolojik felçler ve diyabetik ayak yaralarına neden olmaktadır. Diyabetik ayak yaraları genellikle ayak atar damarlarımızın tıkanıklığı sonucu gelişir. Kan şekeri seviyelerimiz iki yüzün üstündeyse eğer ayak damarlarımızın tıkanma ihtimali yüksek orandadır. Bu yüzden üç ayda bir düzenli olarak hemoglobin A bir C denilen kan değeri testimizi yaptırmamız gerekir ve diyabetik ilaçlarımızı düzgün kullanmamız gerekmektedir. Diyabetik hastalar diyabetik ayak yarası oluşmaması için en önemli hususları şöyle sıralayabiliriz. Dikkat etmeleri gereken: ayak tırnaklarını çok derinden kesmemeleri gerekir. Günde iki defa ayaklarını havalandırmaları gerekir. Ayak baş parmaklarını ve serçe parmaklarını travmalardan korumaları gerekmektedir. Bu hususlara dikkat ederlerse ayaklarında yara gelişmemektedir. Diyabetik ayağın belirtileri ayakta çok yüksek seviyede ödem, kısa mesafe yürüyüşlerde kramp tarzı giren ağrılar ve ayağımızda ciddi oranda lenf ödemi, yani şişliklerle bunu bize belirti olarak verebilir. Baş parmaklarımızda morluklar, renk değişiklikleri olarak gösterebilir. Ayaklarımızda bu tür yaraları gördüğümüzde direkt yara bakım birimlerine başvurmamız gerekir. Çünkü altında yatan çok ciddi etkenler, sebepler olabilir. Damar tıkanıklıkları, enfeksiyon gibi riskler taşımaktadır. Diyabetik hastalarımız mutlaka çok disiplinli kişiler olmak zorundadırlar. Ayak parmaklarını ve ayaklarını travmalardan, çok sıcaktan ve çok soğuktan korumaları gerekir. Diyabet hastalarımız bu hususlara dikkat ettiğinde diyabetik ayak riskiyle karşılaşma oranları karşılaşan hastalara göre çok düşük seviyelerdedir.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.